Teşekkürler Ebru Hanım.
Ağzına sağlık.
<laughs>
Ne kadar kısa öz değil mi?
Evet.
Ağzına sağlık.
Yani
Yani güzel.
güzel diyorsunuz. Peki.
Kötü olsa ağzına sağlık deme.
<laughs> Bazen siz jokerler kullanıyorsunuz da o yüzden.
Valla ben hiçbir zaman buradaki gençlerimizin kalbini kırmadım, kırmayacağımı da düşünüyorum.
Evet.
Çünkü onların her şeyi, buradaki bizlerin söyleyeceği laflar onların hayatında çok büyük etkiler yaratacak. O yüzden ben hiçbirisini incitmek istemiyorum. Ben bu yolun başına çıkarken incitilmeden özgürce koştuğum için başarılı oldum. Onları da o yüzden incitmek istemiyorum. E, aklımda kötü bir düşünce olsa bile e, onu en yumuşatarak nasıl söylerim diye hep kendimle mücadele ediyorum. Ama ağzınıza sağlık efendim.
Teşekkür ederim.
Fevkalade.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık efendim.
Bu resim peki, e, evet.
Ha, bu resmi e, söylemek e, durumundayım. E, İran'dan geldi.
Allah Allah.
Benim İranlı fanlarım efendim e, bu resmi hem arkası da aynı zamanda halı, önü de halı.
Halı mı o?
Kend, halı efendim.
Çok güzel.
Kendileri e, elleriyle dokunmuşlar ve getirmişler. Ellerine sağlık diyorum. Buradan bütün İranlı hayranlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bir de sizin bir web siteniz var İran'da değil mi?
Evet, İran'da da ilk e, yabancı bir sanatçının e, resmi sitesi benim e, mevcut. Başka bir Türk sanatçının da yok. Yani başka değil, bir Türk sanatçının da yok. E, ilk e, resmi site bana ait. Sağ olsunlar, var olsunlar. Beni yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum.
Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Beni hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiçbir zaman hiçbir yerde yalnız bırakmıyorlar ve utandırmıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu arada efendim <clears throat> madem ki bu söylenildi, ben çok, çok e, çekiniyorum.
Estağfurullah.
İbrahim Bey'in gömleğinden yüz milyar yemiş garibim, yazık. Yok birileri bir şey oluyor efendim, ben çekiniyorum böyle şeyleri söylerken. Herhalde isim yasağı mı var? Ben o adetleri bilmiyorum. Bir isim, marka yasağı var, o söylenmiyormuş.
Marka yasağı var Bülent Hanım.
Evet.
Ee, ama müsaade buyurursanız bana iki tane nişan yüzüğü göndermişler. Antalyalı efendim e, bir kuyumcu dostlarım. Onun ismini veremiyor.
Evet, evet.
Marka veremez.
Marka ver, verem, veremem.
Vermezseniz olur. Marka veremezsiniz. Tamam.
Veremem. Efendim <laughs> Sayın, hayır hayır veremem.
Çok isterdim ama veremiyorum diyorsunuz. Evet.
Sayın Sait Börekçi Bey, onun ismi veriliyor.
Tabii canım, tabii.
Tabii Sait Bey ve e, hayır hayır değil.
İsmi marka değilse ya tabii ki. Tamam.
Sayın Sait Börekçi Beyefendi e,
Ya niye bakıyorsun?
Aa, niye bakayım?
hazırlamış. E, sevgili Sinan Bey, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ne göndermişler?
Nişan yüzüğü.
Nişan yüzüğü.
Nişan yüzüğü.
Son e, şeyleriymiş bu sultan modeli. Ortası dönüyor böyle altın tarafı, pırlantalar duruyor.
E, sen baktın, ben de bakayım bari, ver.
Bak bana.
Ben de bakayım, belki ben de nişanlanırım. Dur.
Niş...
Takayım ben size.
Hadi gel biz birbirimize takalım hadi.
Yok canım, nereden çıkarıyorsun Orhan? Orhan da soruyor nişan mı var diyor.
Evet, bu
Ama
Nişan mı var da geliyor.
yüzükle. O
yani çok...
Sakın,
büyük ayol bana.
E ne yapayım?
sakın.
Bu
Yok, merak
Öldürürüm.
yüzükle böyle.
ettim, sorayım dedim. Böyle bir şey var.
Yok bir şey Orhan.
Birbirimizi nişanlanıyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Ne oldu?
Biz nişanlandık.
Nişan yaptık aramızda.
Aa, yapın yapın.
Ha.
Ha, siz nişanlandınız bu arada yani.
Vallahi çok şıkmış yalnız ha.
Çok güzel, evet.
Çok güzel ha.
Çok güzel, hakikaten güzel.
Yıldırım nikahı mı oldu, ne oldu?
Vallahi dönüyor.
Ortası, evet.
Şimdi Orhan Bey sordu o soruyu, ben sormayacağım.
Hayır.
Peki.
Çok güzel. Değişik ve çok güzel.
Sormuyoruz. Durup dururken nişan yüzüğü göndermişler.
Bakabilir miyim? Evet.
Olur ya canım, herkes birbirine gönderir nişan yüzüğü.
Olabilir canım, ne olacak?
Ebru Hanım'la bir yani
Canım belki beni biriyle
Tabii.
nişanlanalım diye.
nişanlayacak.
Tabii.
Tabii, tabii.
Mesela ondan yollamış olabilirler değil mi efendim?
Evet.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim efendim. Çok
Efendim
Bu kadar.
mersi.
rica ederim efendim.
Sait Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Siz bu arada etolü almışsınız geri.
Sinancığıma. Getirdiler, koydular. Ben de ama yok çocuğu üşümem.
Ha, üşümeyin biraz.
O onun en şeysi, aksesuarı. Üşümem, keşke üşüsem. Nerede yanıyorum cayır cayır. Şey... Ay hiç. Ay bir pervane daha olsa başka yerime koyacağım. Fenalık geçiriyor. Ben sıcağa hiç gelemem hayatım. Beni beni öldürmek istiyorsanız sıcağa oturtturun, ben kendi kendime ölürüm zaten.
Allah korusun.
Allah korusun.
Hiç dayanamam.
Bülent Hanım'la üç gün gezin aynı arabada zatüre.
Tabii. Cayır cayır yanarım ben.
Devamlı klima.
Hiç sevmem, sıca- soğuk olacak her yer, donacağım.
Allah Allah.
Ya hiç de titremiyorum.
Hı hı.
Anam çok soğuk.
Çok güzel. Çok güzel.
Efendim.
Kış günü sahneye çıkmadan önce buz, buz yiyen tek sanatçı herhalde.
Yüzükler çok beğendik yüzükleri.
Katır kutur buz yiyor sahneye çıkmadan.
Evet.
Hard hard.
Müzeyyen Hanım da yer.
Öyle mi?
Müzeyyen abla da yer.
E herkesin sesini kısıyor da sizinkini açıyor mu?
Biz demek ki değişik.
<laughs> Tamer bir şeyler söylemek istiyor zannediyorum.
E, tabirim kaba olmaz veya yanlış olmaz inşallah ama e, ikiniz de bugün e, Bülent Hanım da Ebru Hanım da fıstık yeşili giymişler. Fıstık kadar güzelsiniz maşallah. Allah
Teşekkür ederim.
Oo, oho.
nazardan saklasın yani.
Bir
Teşekkür ederim.
Vallahi harikasınız.
dakika. Ne oldu? Sen de Sinop'tan bir şeyler mi öğrendin? Ha? Nasıl bakayım?
Yok, içimden geldi. Böyle iki tane güzel bayanın karşısında durunca iltifat etmemek mümkün değil.
<laughs> Tamam peki. Sağ ol, çok teşekkürler.
Peki. Bu, bu, bu,
Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü?
İçimden geldi.
bu iltifatların üzerine şimdi puanları alalım lütfen.
Durduk yerde şimdi.
İçimden geldi ama. Hani siz hiç içinizden gelip bir şey yapmaz mısınız diyordunuz ya.